Hayatını kaybeden kardeşlerimizi rahmetle anıyorum. Sovyet tanklarına karşı azatlığı haykıran Azerbaycanlı kardeşlerimizin kanlı yanvar olarak andıkları böylesi acıların bir daha yaşanmamasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Değerli vatandaşlarım, zor günler yaşıyoruz. Pandemi nedeniyle verdiğimiz kayıplarımız azalsa da maalesef hala sürüyor. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de hem tedavi hem de aşı süreci devam ediyor. 50 milyon doz aşı için anlaşma yaptığını açıkladıktan 3 ay sonra iktidarın ancak 3 milyon doz aşıyı temin edebilmiş olması vatandaşlarımızda haklı olarak hayal kırıklığı yaratmıştır. Bu vesileyle iktidara aşıyla ilgili olarak nasıl büyük bir sorumlulukla karşı karşıya olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Vatandaşın gözü kulağı aşıyla ilgili yeni haberlerde. İktidarın bu hassasiyete karşılık vermesi şarttır. Çünkü böyle dönemlerde milletimizin devletine olan güveni çok önemlidir. Aşının temini ve uygulama süreçleriyle ilgili olarak bilgiler ve takvim net şekilde acilen açıklanmalıdır. Devlet aşıyı getirmek için gayret sarf etmez. Bulur ve getirir. Aziz milletim, son günlerde yaşanan bazı olaylar maalesef toplumsal huzurumuzu tehdit ediyor. Gazeteci ve siyasetçilere yapılan saldırıları, devletin savcısına yönelen tehditleri milletimizin hem huzuru hem de güvenliği açısından kaygı verici buluyorum. Daha önce yaşanan saldırılarda olduğu gibi devleti yönetenler gereken cevabı vermedikçe bu olayların devam edeceğinden endişeliyim. Bu tip olaylar karşısında ilk tepki vermesi gerekenler devleti yönetenlerdir. Dolayısıyla son yaşananlarla ilgili olarak ilk ve en önemli muhatap da Sayın Erdoğan'dır. İçişleri ve Adalet Bakanları da saldırganlarla ilgili vakit kaybetmeden işlem yapmakla mükelleftir. Çünkü 83 milyonun can ve mal güvenliğinin sorumluluğu onların omuzlarındadır. Kendilerine yönelen en küçük sözlü saldırıya bile en üst perdeden cevap verirken ülkenin siyasetçisi, gazetecisi, savcısı saldırıya uğrayıp tehdit edilirken sessiz kalamazlar. Bu olmaz, olamaz. Bir yandan hukukta reformdan söz edip diğer yandan bu hukuksuzluklara sessiz kalmak olmaz. Hele ki saldırganlara arka çıkanlara bir çift söz edememek hiç olmaz. Bu vesileyle Sayın Erdoğan'ı küçük ortağını bu konularda takındığı medeniyet ve hukuktan uzak tutumu konusunda uyarmaya çağırıyorum.
Siyaset millete hizmet yoludur. Siyasetçiler ülkenin sorunlarına ilişkin görüş ve önerileriyle millet iradesinin karşısına çıkar. Siyasi partiler memleketin geleceği için ürettikleri vaatlerini, projelerini ortaya koyar, milletimiz de bunlara bakar, değerlendirir ve kararını verir. Milletin verdiği karar üzerine kimsenin edecek sözü olamaz. Dolayısıyla böylesine kutsal bir amaçla yapılması gereken siyasetin öncelikle kendi diline ve tavırlarına dikkat etmesi gerekir. Siyaset, insanların birbirine hakaret ettiği, tehdit ettiği bir alan olamaz, olmamalıdır. Vatandaşın derdini bir kenara bırakıp sürekli gerilim, sürekli kavga üreten, milleti kamplara ayıran bir siyaset dilinin kimseye bir faydası olmaz. Gerilimden beslenen siyaset milletimize hiçbir şey vermedi, veremez. Aksine hem bugünü ıskalatır hem de yarını tehlikeye düşürür. Milletimiz ağır ekonomik koşullarla boğuşurken sırf siyasi ikbal uğruna yanan ateşe odun taşımanın manası yoktur. Milletin derdi işsizlik. Milletin derdi kaynamayan tencere. Milletin derdi özgürlük. Milletin derdi ödenemeyen faturalar. Gelmek bilmeyen ay sonları. İktidar acilen boş konuşmayı, hamaset yapmayı bırakıp milletimizin gündemine odaklanmalıdır. Yani iktidar milletimizin kendisine verdiği işi yapmalıdır. Emeklilere nefes aldıracak adımları atmalı, tencereyi kaynatamayan anaların feryadına kulak vermeli, ülkesinden umudunu kesen gençlerimize moral olmalıdır. Eğer bunu yapamıyorsa da benden bu kadar demeyi bilmeli, özetle ya bir yol bulmalı ya da yoldan çekilmelidir. Türkiye potansiyeli olan bir büyük ülke ve bu potansiyeli gerçekleştirmek için ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. Ama başarmak için artık kaybedecek vaktimiz yok. İşini yapamayan iktidarlar elinde kaybedecek daha fazla zamanımız yok. Sabah aynaya bakıp kendiyle kavga eden bu ruh haliyle oyalanma lüksümüz yok. Türkiye çaresiz, milletimizin dertleri çözümsüz değil. Türkiye AK Parti'nin çapsız kadrolarına, vizyonsuz zihniyetine mahkum değil. Kimse endişe etmesin. Biz varız, milletimiz sandıkta yetkiyi verir, biz de memleketimizi hak ettiği yere hızla getiririz. İçiniz rahat olsun. Aziz milletim, tüm dünya Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yönetim değişikliğini dikkatle izliyor. Dünya siyasetinde önümüzdeki dönemi şekillendirecek gelişmeler yaşanıyor. Bu gelişmelerin gerek bölgesel, gerek de global yansımalarının ülkemiz üzerindeki olası etkileri üzerine kafa yormamız gereken bir döneme girdik.
Ama böyle bir farkındalığı maalesef Sayın Erdoğan ve arkadaşlarında göremiyoruz. Oysa dış politika bir ülkenin ön savunma hattıdır. Devlet yönetiminin can damarı, milletimizin güvenliğinin teminatıdır. Dış politika devlet ciddiyetiyle milletin çıkarları öncelenerek yapılır. İç siyasette sevimli görünmek, oy almak, oyunu cebinde tutmak için yapılmaz. Dış politika diplomasi kanallarıyla yapılır. Parti il kongrelerinde, sosyal medya hesaplarında, cuma namazı çıkışlarında, cami avlusunda yapılmaz. İçeride hamasi nutuklar atıp dışarıda ne vereyim abime denmez. Dış politika stratejik bir akılla yapılır. Dünyadaki değişimleri kısa, orta ve uzun vadede değerlendirip atılacak adımları, alınacak kararları devlet hafızasıyla belirleyerek yapılır. Dış politikada yapılan hataların sonuçları bir milletin kaderini etkiler. O nedenle ülkelerin dış politikaları kişilere göre oluşturulmaz, kişiler arası dostluk ilişkilerine göre belirlenmez. Haftada bir politika değiştirilmez. Dış politika kurumlar arası ilişkilerle yürür. Dostlarıyla tavla oynamaya hiç benzemez. Eğer öyle olsaydı kardeşim Esad'ın Suriye'siyle bu noktaya gelmezdik. Eğer öyle olsaydı dostum Trump'ın Amerika'sında gider ayak yaptırımlar imzalanmazdı. Eğer öyle olsaydı oğlunun nikah şahidi Karamanlis'in Yunanistan'ıyla bugünkü sorunlar yaşanmazdı. Eğer öyle olsaydı Kankam Putin'in Rusya'sıyla bin türlü sorun yaşanmaz. Hatta Karabağ meselesinde masanın dışında kalınmazdı. Eğer öyle olsaydı sebebini bir türlü anlamadığımız şekilde sıkı fıkı bir ilişki yürütülen Katar dönüp ülkemize boykot uygulayan Suud'la can ciğer olmazdı. Dolayısıyla dış politika eşi, dostu, yandaşı, büyükelçi yapıp ülkelerin liderleriyle arkadaşlık ilişkisi kurmaya çalışarak yürütülmez. Nitekim bu yanlış zihniyet doğrultusunda Sayın Erdoğan dış politikada yörüngesini yitirmiş, dış politikasını iç politik kaygılarla mevcut iktidar mensuplarının şahsi ikballerine bağlamış ve ikbal kaygılarını da devletin beka sorunuymuş gibi sunar hale gelmiştir. Bu yanlış zihniyet doğrultusunda Türkiye artık maalesef Avrupa Birliği üyeliği konuşulmayan Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği tarafından yaptırım uygulanan bir ülke. FETÖ, PKK ve DHKPC gibi terör örgütleriyle olan mücadelesinde diğer ülkeler tarafından yalnız bırakılmış bir ülke. Ege ve Doğu Akdeniz'deki haklarını reddeden bir ittifaklar zinciriyle çevrelenmiş durumda bir ülke.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan ve Katar gibi sınırlı sayıda ülke dışında yakın coğrafyasında dostu kalmamış bir ülke. Biden yönetimi altında ABD ile ilişkilerin nasıl olacağı da iktidarın amigoluk seviyesinde takındığı Trump destekçiliği nedeniyle an itibariyle belirsiz durumda olan bir ülke. Değerli vatandaşlarım, peki biz buraya nasıl geldik? İktidarının ilk yıllarında Avrupa Birliği ile derin ilişkiler kuran AK Parti zaman içinde bütün köprüleri attı. Oysa Avrupa Birliği ile ilişkiler Türkiye için stratejik bir karar, tüm iktidarların sürdürdüğü bir devlet politikasıydı. Sayın Erdoğan ve hükümetleri maalesef Avrupa Birliği normlarını vesayeti yıkma bahanesiyle memleketi bir parti devletine dönüştürme hedefiyle kullandı. Oysa AB normları Türkiye için hukuki ve demokratik adımlardı. Hukukun üstün olduğu, kuvvetler ayrılığının sağlandığı, denetleme sisteminin oturduğu şeffaf ve demokratik bir sistemin inşası için masaya konan bir rehberdi. İktidarının ilk yıllarında bu konularda adımlar atan Sayın Erdoğan, kendini mutlak güç olarak gördüğü andan itibaren köprüleri attı. Kendi imzaladığı sözleşmelere rağmen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamayan, iç hukukta Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımayan, yargıyı siyasetin arka bahçesi haline getiren tutumların neticesi Türkiye-AB ilişkilerini zora soktu. İşte bunun faturasını da bugün Doğu Akdeniz gibi bölgesel konularda bile karşımıza koyuyorlar. Yani Sayın Erdoğan'ın iktidar hırsının ve bu hırsın vücut bulmuş hali olan partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin sonuçlarını yaşıyoruz. Aziz milletim, Türkiye yaşadığı iç sorunların yanında belli ki dış meselelerle de boğuşacağı bir döneme giriyor. Dünyanın yeni bir dönem olarak gördüğü önümüzdeki günlerde Türkiye'nin uluslararası ilişkilerini nasıl ve hangi kadrolarla yürüteceği çok önemli. Doğu Akdeniz'de ne yapacağız? Suriye'de nasıl bir pozisyon alacağız? Libya'daki rolümüz ne olacak? Irak merkezi yönetimiyle ve bölgesel yönetimiyle nasıl bir ilişki kuracağız? Bütün bunlar hem bölgesel ilişkilerimiz hem de Avrupa Birliği ve Amerika ile ilişkilerimiz bakımından belirleyici olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden göreve başladı. Kurumsal devlet yapılarında başkanlık koltuğunda kimin oturduğunun aslında çok da önemi yoktur. Çünkü devletin başı ortak aklın, ülke çıkarlarının gereklerine göre hareket eder. Eğer siz de kendi dış politikanıza benzer bir anlayışla yaklaşırsanız her ülkeyle müşterek çıkarlarda buluşabilirsiniz.
Yeni dönemde Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinin gelişmesini ve normalleşmesini umuyorum. S-400 alımı, F-35 projesinden dışlanmamız ve gelen yaptırımlar nedeniyle gerilen ilişkilerin milli menfaatlerimiz çerçevesinde akıl ve sağduyu ile tamiri en doğru yol olacaktır. Bir noktanın altını özellikle çizmek istiyorum. Bizde Biden yönetimi Türkiye'nin egemenlik hakları ve menfaatleri olduğu gerçeğini unutmamalıdır. Türkiye'yi S-400 alımına iten nedenler arasında Amerika Birleşik Devletleri'nin bir önceki yönetiminin adımlarının da önemli etkisi olmuştur. Biz gerekli gördüğümüz takdirde ülke savunmamız için her adımı atabilir, her masaya oturabiliriz. Türkiye'nin NATO'nun önemli bir parçası olması, güvenlik açığı yaşama pahasına tüm güvenlik mekanizmasını tek bir yere bağlayacağı anlamına gelmez. S-400 meselesi çözülemez bir mesele değildir. Yeter ki Türkiye'yi itip kakan bir tavır sergilenmesin. Burada iktidara düşen de ülkemizin başını ağrıtabilecek bir inatlaşmaya girmemesidir. Diplomasi kazanmayı emreder. Diplomaside dik durmak, bağırıp çağırmakla değil, kazanmakla mümkündür. Bu da müşterek çıkarlarda buluşarak olur. Bu pencereden baktığımızda NATO'ya üye bir ülke olduğumuz gerçeğiyle savunma stratejimizi belirlemedeki bağımsızlığımız pekala bir arada olabilir. Bunun için tek ihtiyacımız devletlerle ilişkimizi kurumsal düzeyde yürütüp yine liyakatli kadroları sahaya sürmektir. Doğu Akdeniz'de haklıyız. Haklı olduğumuz kadar da akılcı olmalıyız. Haklılığımızı akılcı yöntemlerle savunmalı, uluslararası hukukun rehberliğinde devam ettirmeliyiz. Suriye gibi, Libya gibi iç savaş yaşanan ülkeler konusunda taraf olmaktan vazgeçmeli, ülkemizin menfaatleri neyi gerektiriyorsa ona göre pozisyon almalıyız. Müslüman ülkelerin bile Haçlı dediklerinizle işbirliği yapabildiği bir diplomasi fotoğrafında Türkiye hep kaybeden taraf olur. Sadece siyasi anlamda değil, ekonomik anlamda da kaybeden olur. Biz komşularıyla barışık bir Türkiye görmek istiyoruz. Trilyonlarca dolarlık bölgesel pazarda şahsi inatlaşmalar yüzünden yaşanan kayıpların ülkemizin geleceğinden, gençlerimizin geleceğinden çalmak olduğuna inanıyoruz. Irak'la, Suriye'yle, Irak'taki bölgesel yönetimle, İsrail'le, Mısır'la, Rusya'yla, Girilecek sağlıklı diplomatik ilişkilerin Türkiye'ye çok büyük bir ekonomik potansiyel sunacağına inanıyoruz. Yatırımcılarımızın, iş insanlarımızın tecrübesi yeterli. Yeter ki iktidar onlara hareket alanı yaratsın. Böyle bir pazarda önemli, önemli bir aktör olmanın, yani kazanmanın yolu sağlıklı, kurumsal ve başarılı bir diplomasiden geçer. Bu da ancak liyakati esas almakla olur. İlk günden bu yana hep liyakat vurgusu yapıyoruz. Türkiye, dünyanın bu yeni dönemine liyakatli diplomasi kadrolarıyla milli menfaatlerini gözeterek hazırlanmalıdır. İşte eksik olan budur. Bu yüzden iktidarı sürekli uyarıyoruz. Bu yüzden Sayın Erdoğan'ı o kulak asmasa da devleti devlet gibi, devlet ciddiyetiyle, devlet aklıyla, Türk devletine yakışır donanımdaki kadrolarla yönet diye uyarıyoruz. O bizi değil, saray danışmanlarını dinlemeye devam etse de uyarmaktan vazgeçmeyeceğiz. O nedenle yine ülkemizin uluslararası alanda karşı karşıya kaldığı sorunlara yönelik çözüm önerilerimizi sizler aracılığıyla bir kez daha iktidarla paylaşmak istiyorum. Her şeyden önce bütünleştirici, istikrarlı bir dış politika ekseninde yürümek zorundayız. Bu nedenle her şartta barışı önceleyen bir dış politika düsturunun esas alınması şarttır. İlk adım olarak komşularımız veya başka ülkelerin iç işlerine karışmayı artık bırakın. Bunun aynı zamanda başkalarının da bizim iç işlerimize karışmamaları açısından en önemli güvence olduğu bilinciyle hareket edin. Yöneticiler arasındaki dostluklar geçici, devletler arasındaki karşılıklı çıkar ilişkileri kalıcıdır. Başta komşularımız olmak üzere dost, müttefik ve kardeş ülkeleri kapsayan ekonomik coğrafyamızda karşılıklı çıkarlarımızı buluşturmak ve bütünleştirmek Türkiye'ye kazandırır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Atatürk'ten bizlere yadigar olan ilkeler doğrultusunda Rusya'yı tahrik etmeyin. Arap ülkeleri arasındaki anlaşmazlıklara müdahil olmayın. Açıkça talep gelmedikçe komşuların iç sorunlarında ve ikili ilişkilerinde arabuluculuğa soyunmayın. Din ve mezhep konularından arındırılmış bir dış politika benimseyin. Girdiğiniz Ortadoğulaşma yanlışına artık son verin. Dış politika konularını iç politika malzemesi olarak kullanmayı artık bırakın. Büyük, küçük ülke farkı gözetmeksizin mütekabiliyet ilkesini istisnasız uygulayın. Uluslararası hukuk temelindeki haklarımızı, uluslararası anlaşmalarla sağlanan edinimlerimizi koruyun. Ahde vefa ilkesine bağlı kalın. Biz uluslararası örgütlerin önemine inanıyoruz. Bu örgütler bünyesinde etkin bir konumda olmak için proaktif adımlar atın. Terörle mücadelede tavizsiz olun. Düzensiz göç ve başta insan kaçakçılığı olmak üzere tüm uluslararası kaçakçılık şebekeleriyle mücadele edin.
Türkiye'nin tehdit değerlendirmelerini objektif bir temelde oluşturup uluslararası güvenlik perspektifini ve ittifaklara aidiyetini de bu tehdit değerlendirmeleri çerçevesinde şekillendirin. Sert ve yumuşak gücümüzü sağlıklı bir analiz doğrultusunda akılcı bir biçimde uygulamaya koyun. Enerji diplomasisine dış politikamızın öncelikleri arasında yer verin. Diplomasi ile ekonomik gelişmişlik arasındaki ilişkiyi unutmayıp, sağlıklı bir uluslararası ilişkiler düzeninin aynı zamanda yatırım ve istihdam anlamına geldiğini aklınızdan çıkarmayın. Avrupa Birliği'ne tam üyelik perspektifini yeniden rayına oturtun. Karşılıklı çıkarlar temelinde geliştirip nihai hedefine ulaşması için gereken adımları atın. Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecinin ülkemiz için bir çağdaşlaşma yolculuğu olduğunu dikkat ederek demokrasi, hukuk, adalet ve özgürlükler alanlarında girdiğiniz yanlış ve tehlikeli yoldan acilen dönün. Dışişleri Bakanlığı'nın kurumsal gereksinimlerinin karşılanması ve kadrolarının geliştirilmesi için anlamlı kaynaklar ayırın. Türk dünyasının ve diasporamızın güçlenerek uluslararası alanda etkin bir konuma gelmesi için çaba sarf edin. Kıbrıs meselesinin milli bir dava olması noktasından hareketle çözüm sürecinde ulusal güvenlik ihtiyaçlarımız doğrultusunda aktif bir tutum benimseyin. Aziz milletim, tüm bu önerilerimizi hayata geçirmek hiç de zor değil. Ama iktidarın yönetim anlayışı ve o anlayışın vücut bulmuş hali olan partili cumhurbaşkanlığı sistemiyle Türkiye ne dış politikada ne de memleketin iç meselelerinde en ufak mesafe alamaz. Çünkü partili cumhurbaşkanlığı sistemi Türkiye'nin potansiyelini hayata geçirmesinin önündeki en büyük engeldir. Bu ucube sistem sürdükçe yönetimdeki cehalet sürer, vizyonsuzluk sürer, beceriksizlik sürer. Bu ucube sistem sürdükçe yandaş kayırma sürer, haksızlık sürer, hukuksuzluk sürer. Bu ucube sistem sürdükçe yolsuzluk sürer, yoksulluk sürer, yasaklar sürer. Bu ucube sistem sürdükçe milletimizin çilesi, gençlerimizin sıkıntısı sürer. Geçtiğimiz 2,5 yılda yaşadıklarımız bunun şahididir. İşte o nedenle biz iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem, içeride ve dışarıda güveni sağlayacak, şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim demektir. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem, zenginliğin, huzurun ve refahın kapısını aralamak demektir. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem, adil bir düzen, demokrasi ve hukukun üstünlüğünün tesis edildiği konuşan Türkiye demektir. Değerli vatandaşlarım, Hem 16 Nisan referandumu öncesinde hem de bu ucube sisteme geçtiğimizden bu yana geçen 2,5 yıl boyunca partili cumhurbaşkanlığı sistemine dair yaptığımız tüm uyarılarda haklı çıktık. Ancak bizim meselemiz haklı çıkmak değil, milletimizin ne kazandığı ya da ne kaybettiğidir. Bizim meselemiz onun bunun siyasi ikbali değil, milletimizin istikbalidir. Türkiye'nin ne içeride ne de dışarıda çözülemeyecek sorunu yok. Güçlü, zengin ve dünya sahnesinde itibarlı bir Türkiye'yi kurmak hiç de zor değil. Buna inanın. Doğru bir vizyonla, akılla ve liyakatli kadrolarla yönetilen bir Türkiye'nin yolu fırsatlarla dolu. AK Parti'nin vizyonu dar, zihniyeti sığ, kadroları da beceriksiz olabilir. Varsın olsun. Çünkü biz varız. Onlar görmese de biz bu fırsatları görüyoruz. O nedenle durmadan çalışıyoruz. Millet bizi çağırıyor, biz geliyoruz. Onlar tıpış tıpış gidiyor. Biz vizyonumuzla, projelerimizle koşarak geliyoruz. Milletimizle buluştuğumuz her yeni gün durmadan büyüyoruz. Türkiye'yi dünyada hak ettiği yere taşımak için sabırsızlanıyoruz. Kaygıya, endişeye mahal yok. İlk sandıkta millet yetkiyi verecek, sonra dünya Türkiye izleyecek. Biz geleceğiz ve milletimizin dertleri son bulacak. Hızla kalkınan bir Türkiye'de insanımız mutlu, gencimiz umutlu olacak. Biz geleceğiz ve Türkiye iyi olacak. Bundan şüpheniz olmasın. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.